Barbaros, dün akşam rüyanda deniz mi gördün?
Evet.
Deniz tarağı, deniz börülcesi, deniz yosunu, deniz tuzu. Hayırdır, bu denizde ne gibi bir problemi var Barbaros?
Şef, susamak lazım rüyaya girmesi için bazı şeylerin. Ben baya baya susadım, denizi özledim ve denizden bugün bir tabak hazırlamak istiyorum. En güzel şeylerden, en güzel övgülerden bir tanesi bence burada. Kaşığı da bir kenara bırakıyorum. Barbaros, ben bunu aldım. Bu bende, yarın bir gün bunu menüme koyacağım demeniz, bunu dedirttirebilmek, ona yer verdirebilmek, oraya girebilmek çok daha farklı bir şey olduğunu hissettim açıkçası bu yarışmada. O yüzden neden olmasın, yeni bir uçuk kaçık fikirlerle karşınızdayım şef.
Esra diyor ki eğer Barbaros beşinci olsa çok üzülmezdi diyor. Doğru mu?
Öyle bir manifesto yapmıyorum şef yani. Dördüncüymüş, üçüncüymüş, ikinciymiş. Hedef belli, yol belli, gideceğimiz gidişat belli. Ne olursa olsun. Her zaman hissettiğim şeyler belli ama gerçekten çok üzüldüm. Şöyle bir üzüntü yaşadım. Eğer ki Sergen bizi geçirmiş olsaydı ve e, Esra ablayla erken finalmiş gibi bir final yaşamış olsaydım gerçekten üzüleceğimi hissettim. Hatta çıktığımda da ne yapacağımı bilmiyordum dedim yani Esra abla, seninle böyle bir e, düelloya kalmayı en çok istediğim şeylerden bir tanesi. Bir ürperti geldi. Çünkü göstermiş olduğu başarı bir yana, göstermiş olduğu arkadaşlık, ablalık, her şey bir yana, gerçekten aramızdaki bu bağ çok kuvvetli oldu. Yani burada tabii ki üzüntü, bir burukluk olurdu açıkçası. Ee, dilerim ki finali olur. Hani finalde olur. Eğer ki olacaksa öyle olsun. Baş başa girmiş olalım yani. Ancak o zaman ben üzülmem diyebilirim ama üzülürdüm. Sergen hakkında şunu söyleyeyim. Sergen'le çok sert bir girişimiz oldu. Bir buçuk ay, iki ay boyunca hiç selam kelam vermedik. O bana bir adım attı, ben ona bir adım attı. Arkadaşlarımız ona bir adım atmasını söyledi. Benim arkadaşlarım bir adım atmamızı söyledi. İki sivri karakterin bazen işte büyük tartışmalarla güzel arkadaşlıkları olur. Gerçekten Sergen'in tek ve tek benim gördüğüm, nacizane benim gördüğüm ee, hata olarak diyebiliriz. Çok çabuk bir şekilde gaza gelebiliyor. Arkadaşları tarafından yönlendirilerek hareket edebiliyor belki. Yani etkilenebiliyor ve o yüzden bazı sergileyişler kazanabiliyor. Belki de en büyük kazanmış olduğu şeylerden bir tanesi burada o sabrıdır. Sergen'in de hakkında hayırlısı, başarılar diliyorum şef. Çok güzel bir yarış geçirdik. Teşekkür ederim ona.
Evet arkadaşlar, bugünkü konseptimiz yeşil.
Aslında bu bir taraftan ton sür ton dediğimiz bir e, renk uyumu. Tabii bu kez sizden istediğimiz şey yeşil bir tabak olacak arkadaşlar ve bu bir başlangıç tabağı olacak. Bakalım bu etapta alacağınız puanlar size ne katkı sağlayacak?
Evet. Üç oyunda bir standart kurmak özellikle puan e, konusunda çok büyük bir yardım oluyor. İçinde mutlaka dikkat edin.
Şefim bu arada size de geçmiş olsun.
Yeşil. <laughs> Sağ olun şefim.
Ses, Danilo Şef'in sesi
Geçmiş olsun şefim.
Evet, kusura bakma.
e, gerçekten ilaçla geldi, sıfırlamak üzere.
Evet, evet. Aslında çok şey söylemek istedik. Kalbim en azından sizinle. İçinde lütfen dikkat edin yani.
Yoksa Danilo Şef dolu yani, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, ilk yemek başlangıç yapmak için verdiğimiz süre tam altmış dakika olacak. Başlamadan önce ama önlüklere giyelim.
altmış dakika başlangıç için bildiğiniz gibi çok iyi bir süre. Verdiğimiz sürenin daha da üzerinde bir yemek yapmanız lazım. altmış dakikada çok iyi bir başlangıç çıkması lazım. Tekniklerinizi, detaylarınızı, farklılıklarınızı konuşturabileceğiniz yemekler yapın. Tabii ki yeşil olsun, tabii ki konsepte uygun olsun. Ama altmış dakikada da emeği de, tekniği de, tarzı da, stili de görmek istiyoruz.
üç, iki, bir. Buyurun başlayın.
Başarılar.
Teşekkürler şef.
Evet arkadaşlar, altmış dakikalık bir süreniz var. altmış dakikalık süre içerisinde sizden yeşil konseptiyle yemek hazırlamanızı istiyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir gün, yeni bir heyecan, yeni bir süre, yeni puanlar. Bugün de üç yemek yapacaksınız. Başlangıç yapacaksınız, ana yemek yapacaksınız ve tatlı yapacaksınız arkadaşlar. Bu üç üründen almış olduğunuz puanlar ya burada kalmanızı sağlayacak ya da dördüncü olarak veda edeceksiniz arkadaşlar alacağınız puanlar sonucunda. Konsepti bir daha hatırlatalım. Yeşil.
Izgarayı alabilir miyim?
Evet, önceki günlerde yaptığınız gibi üç yemek yapacaksınız arkadaşlar. Ve bu üç yemeğin sonunda alacağınız puanlar kaderinizi belirleyecek. Evet, bu gece artık All Star'ın dördüncüsünü belirliyoruz.
Konsept şöyle yeşil. Yani bunun rengini yakalayabiliyor olmamız gerekiyor kesinlikle. O sebeple de ürünlerin çalışmasını güzel yapmamız lazım. Konsantreyim. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. O yüzden de tabağımı dört dörtlük çıkartıp aslında sonucu beklemek isteyeceğim. Herkese başarılar diliyorum. İyi olan kazansın çünkü bu saatten sonra gerçekten kaybeden yok ama o kupa karşımda döndükçe de o canlı yayın finalini düşünmüyor değilim açıkçası.